Var mı beni hiçse tanıyan? Yaşanmadan çözülmeyen sır benim. Kalmasa da şöhretimi duymayan. Kimliğimi tarif etmek zor benim. Bülbül Canımla ötüştü, Bir gül için can evinden tutuştu, Yüreğini toroslardan çığ düştü, Yangınımı söndürmek kar benim. Niceler sultandı, kraldı, şahtı. Benimle değişti talihi baktı. Yerle bir eyledim tac ile tahtı. Akıl almaz hünerlerim var benim. Kamil iken, kamil iken cahil ettim alimi. Vahşi yahşi ettim zalimi. Yavuz iken zebun ettim Her oyunu bozan gizli, sor benim Yeryüzünde ben ürettim veremi Lokman kim bulamadı çaremi Aslı için kül Kerem'i İbrahim'i nasıldı kor benim. Sebep bazı Leyla, bazı şirinci. HAKRIM için yüce dağlar derindi. Bilek gücüm Ferhat ile bilindi. Kuvvet benim, kudret benim, fer benim. İlahimle Mevlana'yı döndürdüm. Yunus'umla öfkeleri dindirdim. Günahımla çok ocaklar söndürdüm. Mevla Hanım hayır benim, şer benim. Kimsesizim, hısmım da yok, hasmım da. Görünmezim, İsmim de yok, resmim de. Dil üzmezim, tekece var resmimde. Barnam, gönül denen yer benim. Benim adım aşk.